Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle frikikli bir oyun oynayacağız. Mini oyun diyelim. İki biletimiz var. Birazcık sesini kısalım. İki bilet, ben bunu oynamıştım. Şimdi mini oyun. İki tim var. Oyna. Burada şimdi 3 sayı çıkarsa ondan bir şey verecek bize. Para 100 bin. 1 bin. 15 bin. Mesela 100 binden daha iki tane çıkarsa 100 bin gelecek bana. Bakalım. 250 bin olur. Ama yani bir de çıkmaya değil galiba. Pek o oyun olsun oynamasını unuttum. 100 bin. Hadi son bir 100 bin daha. Son bir 100 bin daha. 15 bin. Hayır, 15 bin gelmesin. 15 bin gelmesin. Lütfen gelmesin. Gelmesin lütfen. Lütfen gelmesin. Durun azıcık, şimdi geleceğim. Yine geldim arkadaşlar. Bir kere daha 15 bin ya da 100 bin çıkarsa onlardan ikisi birisi gelecek bana. Ben vuramıyorum ya. Hadi. Görevler var oyunda falan. Vuramıyorum. Köşeyi vur. Aha kaç? 20 bin. Yukarı yukarı vursana, yukarı yukarı. Yes, 250 bin. Bir kere daha 250 bin çıkarsa. Hayır, 50 bin çıkmasın. Hiçbir şey çıkabilir mi onu unuttum şimdi. Ama inşallah hiçbir şey çıkmaz. Hayır, bin çıkmasın. Son şeye geldik. 100 bin çıkabilir, 15 bin çıkabilir, 250 bin çıkabilir, 50 bin çıkabilir, 1000 çıkabilir. İnşallah 250 bin olur ya da 100 bin. Oo, çok heyecanlıyım. Heyecanlıyım. 15 bin aldık. Of of of. Amorti amorti ne lan? Oyna. Bir kere de oynuyorum. Son birimiz. 15 bin. Hayır, az etmiyorum 15 binden. 15 binden az etmiyorum. Online bir oyun. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Öyle hatırlıyorum. 15 bin, 1000, 200 bin, 200 bin, 20 bin, 100 bin. Of. Vuramıyorum, top köşeye vur. Bin. Hayır, bin çıkmasın. Bin istemiyorum. 20 bin. 20 bin olur. 20 bin olur. Ama bin istemiyorum. Bin istemiyorum. 15 bin hadi. Hadi 15 bin olur. 50 bin. 50 bin olur daha iyi. 50 bin olsa daha iyi. 100 bin de iyi olabilir. 100 bin. Hadi bir 100 bin daha. Lütfen. Lütfen. 250 bin. 250 bin de ya baba. Bunda ikisinden de 250 bin çıkamaz. Bakalım. Vuralım. 50 bin. Hadi lütfen 50 bin. Kaç? 15 bin aldık yine. Oo!
Kendim yiyeceğim. 50.000 oldu. 50.000'imiz var. Bakalım. 20.000 vermişti zaten. Tekli oyun, çoklu oyun var işte. Şimdi nasıl çoklu oyun yaptığımızda buradan şeylerimizi seçelim bakalım. Nasıl top? Evet, topu olsun. Seç. Formaları seçelim. Kafa böyle olsun. Formalar böyle nasıl olsun? Galatasaray böyle var. Beşiktaş, Fenerbahçe. Oho oho. Fenerbahçe yapıyoruz. Süper. İyi bir diye. Şimdi görevlerden bir görev yapıyoruz ve bitiriyoruz. Sonuna kadar moduna ne? Sonuna kadar moduna 600 puan seç. Ne? Puanı geç. Aa, 600 puanı geçeceğiz. Tamam. Bunu yapıyorum ve videoyu bitireceğim. Güzel kuşlar ötebilir. Şimdi vuralım. 30 puan. 30 puan. Ha. 30 puan. 90 attık 90. 30 puan. 30 puan attık yine. Bazı sesler gelebilir. Onun için üzgünüm. Bir hastalık vardı. O hastalıktan kurtuldum. Allah'a şükür. Biraz daha var ama o kadar bir şey olmaz. Video çekebilir haldeyim yani. Bir video atmıştım ama vazgeçtim, o videoyu sildim iddiayı. Yukarıda gördüğüm 10 tane şut çekebilirim ama kaçırırsam 9 oluyor. Aha, şimdi bir adam geldi. Şimdi nasıl olacağız? Böyle vuralım. Dört var hani. Onu vurarsan galiba daha çok puan veriyor. Görev başarılı. Görevler diyelim. Ve bize kaç lif verecek? Kaç lif demeyelim. Kaç TL ya da kaç para ya da kaç coins ya da kaç neyse. Bakalım şimdi ödül al. Ödül al. Kaç verecek? 1000 verdi. Tek top moduna 2 gol at. Bir kere bunu yapalım. Sonra videonun sonuna geliriz. Bu oyun gelmesi için en az bir like istiyorum. Şimdi tek topu hiç kaçırmayayım lazım. Bir gol. Gelsin lütfen. Lütfen. Ve ikinci gol ve görev başarılı. 1000 MP mi ne o? Coins diyelim biz ona. 1000 coins. Ben top oyunu çekeceğim size. Bunu size yollayacağım. Başka oyun bulamıyorum kendime. Mobizen manyaklaşıyor. Başka oyun buluyorum ama manyaklaşıyor Mobizen. Mobizen manyak. Manyak Mobizen. Ve ödül al 1000 paramızı aldık.
Şimdi da Messi 1010. Hey. Bir kere daha oynasak. Zamana karşı moduna sarı hedefe bir gol at. Hadi bunu da yapıyoruz. Bunu da yapıyoruz. Bu son. Bu son. Bu şimdi son. Bu gerçekten son. Sarı hedefe bir tane. Yeah. Yeah, tekte. Kick drop. Tamam tamam tamam. Ben de diyorum ben. Ödül al. Sonuna kadar moduna 90'dan bir gol at. 90 da bir yaparız. Bu da son. Bundan bir göre daha o göre yaptığımızda son. Video kesebilir, kesebilir. O yüzden da üzgünüm. Bu da ne neydi? 90 at derdi galiba. 90 atmak. Şimdi 90 ortaya gelse şimdi 90 atarız. Ama ortaya gelmiyor. Aha. Oha. Şansımı kaçırdım. Hayır. Direklerden çıkma. Lütfen. 90 atamıyorum. Bu oyunu da indirebilirsiniz. 48 MB bir şey galiba. Şimdi 90 atmaya çalışıyorum. Ama olmuyor. 6 şansımız kalmış. Hayır. Hayır. Neden? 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 Ay, yine çıktı. Domuz ses çıkardı. Aha. Oha! Yakından atamadım. Kenardan atamıyorum 90. Buradan nasıl atıyor? Söyle şimdi bana. Kaleci seviyesi yükseldi. A Martin. Fransız. Martin Lolu. Fransa'nın kalecisi Hu Hu Loris. Diyemedim. Loris. Seni döverim seni. Loris. Fransız'ın kalecisi Loris. Hayır. Az kaldı. Hadi. Hadi. Yapamadık. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, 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 aşağıda kanala abone olmayı unutmayın. Farklı frikik oyunları görüşünceye kadar hoşçakalın. Sizin oyunun adını göstereyim ve çıkarıyoruz. Videonun sonuna geleceğiz. Biraz ağır oluyor çünkü internet yavaş, yavaş. Şimdi neyse, video sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, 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 aşağıda kanala abone olmayı unutmayın. Farklı bölümde görüşünceye kadar hoşçakalın. İşte Flick Shoot 2.